Arkadaşlar az önce bir tane video izledim. Hile buldum diyor. Aynısını yapıyorum. Çizgi koydu. Efekt. Çalıştı. Bakayım olacak mı? Aa, bu da yapana kadar akşam oldu. Vallahi çalıştı kedi. <laughs> Sıradaki kedi bir daha deneyeceğim. Ha dur, bunun böyle bakı vardı. Bakalım şimdi hangi kedi çıkacak. Ama ben bir tane videomda bakını görmüştüm. Çok tatlıymış. Garip bir şey yaptım. Bakalım bundan ne çıkartacak.
Değiştirelim mi?
<laughs> Oğlum. Ya böyle kedi mi olur? Başka bir, aklıma bir şey. Ha, silinmiyor. Ha, sildik. Aklıma çok saçma bir şey geldi. Bakalım bundan ne çıkaracak? Bu ne Allah'ını seviyorsan. İşte bir felaket gidip geliyordu o yüzden. Ya. Karalasak da olur. İçeride bir tane yuvarlak çizsek. Sile. Gitti. Bence bunu kedi yani bir hayvan olarak algılayamaz. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü acayip saçma bir şey çizdim. E bu ne çizdiğimin aynısı. Şimdi bu ne değişiklik yaptı ki? Allah fitreyi bozduk. Hadi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben Allah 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 Allah. Tatile gideceğiz, onun için hazırlık yapıyorum. Çok dur atamıyorum o yüzden. Sizi seviyorum. Bay bay.